Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Case Opener'da çok değişik bir o- şey yapacağız arkadaşlar. Böyle hepsi, bütün kutular burada bulduk. Bütün kutulardan açacağım arkadaşlar. Ama fakat bu kutu açma cezalı olacak tabii ki. E, sesini kısalım bunun. Cezalı ol- olacak arkadaşlar. Cezamız nasıl? E, bildiğiniz gibi arkadaşlar çok eski bir e, oyun olan Korku Labirenti var böyle. E, onu oynayacağım arkadaşlar. Facecam'ime koyacağım. Nasıl korktuğum tepkilerimi göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten e, çok kesinlikle çok korkacağıma eminim ve bu gece yatamayacağıma da çok çok eminim. Kısa bir video yapacağım, böyle bir on dakika yapacağım arkadaşlar. E, kural, kural olarak da her yani böyle bu açtığım kutular şimdi şey olacaklar. E, nasıl diyeyim size? Hep mavi geleceği için Ee, o yüzden dedim ki her on mavide bir kez oynayacağım arkadaşlar. Hatta on mavi değil de yedi tane mavide bir kez oynayacağım arkadaşlar oyunu. Ayrıca facecam de ekleyeceğim. Onun etkisi de var arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ee, bir tane açalım mesela. Şuradan sesini açalım. Evet. İlk mavimizi aldık arkadaşlar. Hiçbir item almayacağım arkadaşlar. Abi o korku oyununu oynamayı hiç mi hiç istemiyorum. Abi. Abi dur. Tamam. Bir mavideyiz. Abi ne olur mavi gelme. Abi gerçekten oyun oynamak istemiyorum. Allah senin belanı versin. İki oldu. Dur. Dur. Allah senden razı olsun Fans. Geç. Hadi bir tane daha açalım. Şu an iki tane oldu arkadaşlar. İki tane. Dur. <laughs> Evet be. Abi çok seviniyorum. Gerçekten arkadaşlar o oyun o kadar beni korkutuyor ki. Söyleyemem yani, anlatamam size. üç. Kapat, ne yapacağım ben bu boktan oyunları ya. Dur, Allah senin belanı versin, dur. Arkadaşlar şu an içim kıpır kıpır oldu, şimdi o oyun oynayacağım, kesin oynayacağım. Ben bu videoda o diyorum, kesin o oyunu oynayacağım. Allah senin belanı versin Bizon. beş.
altı. Arkadaşlar son. Abi. Allah senin belanı versin. yedi oldu ya. Arkadaşlar videoyu durdurup hemen geliyorum. Hem facecam ekleyeceğim hem oyunu yükleyeceğim. Hemen geliyorum. Ee, evet arkadaşlar geri geldim ve facecam'i kurmayı unuttum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Maze Game'i kurdum. Şu an arkadaşlar gö-, görseni var, içim kıpır kıpır var ya, öyle bir korkuyorum ki. Hemen videoyu durduruyorum arkadaşlar. Facecam'i de kurup geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Ve gördüğünüz gibi oyunu açıp başlatacağım şimdi. Evet. Abi ne olur. Ha siktir geliyor. Öyle bir korkuyorum ki. Abi içim kıpır kıpır. Abi. Abi. Lan yoksa bu korku değil mi? Oğlum sonda mı geliyor? Abi korkuyorum. Oynayamıyorum da o korkudan oyunu. Ha siktir bok. Abi. Abi. Çok sinir bu oyun. Odaklandım şu an, bir an çıkarsın küfür edeceğim. Oğlum sonuna çıkma var ya, sıçarım ağzına. Çıkıyor. Kesinlikle geliyor şimdi arkadaşlar. Kesinlikle bak. Korkuyorum. Korkuyorum. Facecam durmuyor. Yavaş yavaş ilerleyeceğim. Oğlum çıkma bak. Abi aniden çıkıyorsun zaten, korkutuyorsun bizi. Ya ağzına sıçayım senin. Bu oyunu kim yapar ya? Allah senin belanı versin. Ee, arkadaşlar iki dakika videoyu durduruyorum. Kesinlikle bu korku oyunu değildir. Ben ondan eminim. Hemen o oyunu kurup geliyorum. Şöyle bir facecam'imizi düzeltelim. Hemen durdurup. Evet arkadaşlar geri geldim ve e, başka bir oyun buldum. Scare Your Friends diye. Şimdi onu oynayacağım. Kesinlikle bununla kesinlikle korkacağım. Go fix. Bunlardan şöyle vuracağız. Sesini kıs, korkuyorum zaten. Geliyor. Lan bir dur.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Hala sesi çok. Şöyle sesini al. Ananı sikeyim seni. Orospu çocuğu. Ananı avradını sikeyim senin. Ananı avradını sikeyim. <laughs> Ananı avradını sikeyim kalbim. Abi. Abi. Abi ah. Abi ölüyorum. Allah belanı versin seni. Şu teyze gelse korkmam da bu şerefsiz geliyor. Abi. Ah. Of. Evet arkadaşlar, geri geldim. Oy, ölüyorum. Yemin ediyorum bu oyun oynanacak gibi değil bak. Bir daha ma yedi tane daha mavi açacağım bak kesin. Sesini kıs. Abi başlayacağım senin. Evet. Bir oldu. Biz bir diyelim ona. Ney lan bu? Şuna facecam aşağıya al. Şu da dursun. Abi hala sesi çok. Heh, bu çok iyi. Evet, iki. üç. dört. Böyle bir şanssızlık yok arkadaşlar. Böyle bir şanssızlık yok ya. Abi deli olacağım şimdi ya. Oh be. Allah'ım sana şükürler olsun. İki tane mor geldi, çok güzel. Kabak gibi çıkıyor diyorlar bizimkilerde. Facecam'de. Kaç oldu? dört mü oldu? beş oldu herhalde. beş olsun hadi. Abi yine beni, beni oyun oynatacaksınız. İlla bana o oyun oynatacaksın yani. Abi. Abi vallahi kaldırmıyor. <laughs> Kalbim kaldırmayacak. Gideceğim şimdi kökten ya. Allah altı.
Tamam, yedi oldu. Biz bunu geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu durdurup hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim ve yine aynı oyunu oynayacağım. Bu sefer ama biraz daha sesini yarısına getir getireceğim. Evet, geliyor. Abi korkuyorum. Kesin geliyor. Ananı sikeyim senin orospu çocuğu. Bu çocuğu. Ananı avradını sikeyim seni. Abi. Abi ananı avradını sikeyim senin. Ananı avradını sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Abi. Abi lanet olsun abi. Saçım da düştü. Abi yemin ediyorum var ya, <laughs> kalbim parçalandı şu an. Abi ölüyorum. Ay. Kapat lan şunu. Allah senin belanı versin ya. Of. Ay. Ne yapacağım ben bunu? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Daha çok böyle cezalı e, oyunların gelmesi istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi, e, kırmızı butona basarak da kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.